Ve davanın sahibi haktır. Hak olan davada zafer muhakkaktır. Eğirdir Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin tarihçesini sunmak üzere Yunus Fidan arkadaşımızı sahneye davet ediyorum.
Okulumuzun tarihçesi. Okulumuz Eğirdir Anadolu İmam Hatip Lisesi 1977-78 yılında eğitim öğretime Baba Sultan Mevkii eski binasında başlamıştır. 2008 yılına kadar burada hizmet vermiştir. 2007 yılında önce yurt bölümü buraya taşınmış, bir yıl sonra okul taşınmıştır. 2008 yılından bu yana bu binada hizmet vermektedir. Okulumuz devlet, millet ve belediye işbirliğiyle yapılmış güzel bir örnektir. Bugüne kadar birçok mezun vermiş olan okulumuz mezunlarından hukuk, ziraat, rehberlik, edebiyat, ilahiyat ve diğer fakültelere giden birçok mezun bulunmaktadır. Birçok mezun da polis ve din görevlisi olmuştur. Bu yıllarda şiir ve kompozisyon dalında Türkiye birinciliği ve ikinciliği çıkarmış, güreşte ise Türkiye sekizinciliği çıkarmıştır. Şu anda bir mezunumuz Muğla Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı, diğer bir mezunumuz Moral FM Radyosu'nda program yapımcısıdır. Cevat Erol ve Muhammed Dilmen hocamız da okulumuzdan mezundur. Geçen yılda 10 öğrenci 4 yıllık, 16 öğrenci 2 yıllık fakülte kazanmıştır. Daha nice başarılı yıllara ve güzel hizmetlere katkı vermek için bizlere önemli görevler düşmektedir. Onun için çok çalışmak, hem kendimiz hem de okulumuz adına büyük başarılar yazdırmalıyız. Okulumuz yapılırken maddi ve manevi katkısı bulunanları, geçmiş görev yapan yardımcı hizmetli, memur, öğretmen ve müdürlerimizi saygı ve hürmetle anıyor, yaşayanlara sağlık ve hayırlı ömürler diliyoruz. Vefat edenlere Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun, cumanız mübarek olsun.